Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Nasılsınız? İyi olmanızı diliyorum. Sizler dileklerinizi tutun. Ben de şöyle fincanın dış kısmı bana biraz böyle ne kadar bakın uzaklaşmak istediğinizi. Çünkü fincanın en tepesi, alt kısım boş. Çok ilginç. Ve bu durum sizin ruhsal halinizle, yaşamdaki duruşunuzla, durmak istediğiniz noktayla ilgili bana şu mesajı söylememi hissettirdi. Çevrenizden güven duymadığınız insanlardan uzaklaşmak için sanki bir yere kapanmak, kaçmak istemek hissi. Bir anlık yani dibine kadar fedakarlık yapıp sonrasında gördüklerinizin karşılığında da olabilir. Ya da artık böyle yılların birikimi de olabilir. Hepinizde farklılık gösterecektir bu. Hayatınızdaki insanlara birdenbire hayal kırıklığı da olabilir. Bir kişi de olabilir bu. Böyle hepsini de kastetmeyelim. Hepsini de iptal edeyim bu söylediklerimin tabii ki. Diliyorum hiçbiri olmasın ama burada görünen budur. Yani güvendiğin insanlar, sevdiğin insanlar, sırtını yasladığın, hani güven duyduğun insanlardan bir anlık böyle bir şeyleri yüzleşmek ve sindirmek için uzaklaşmak da olabilir ve şifaya çok ihtiyacınız var burada. Nazarlardan arınmanıza, negatif enerjilerden arınmanıza, bir anlık durup düşünmenize ve hiç kimse için hiçbir şey düşünmeden negatif ya da pozitif tamamen arınmaya ihtiyacınız var. Benden söylemesi şöyle bir. Evet bakın gördünüz mü? Fincanın içinde şöyle bir his var. O ıslaklıklar birazcık böyle yine birilerinin hayal kırıklığı. Çok güvendiğiniz kişiler, hep bu cümleler kurasım ve söyleyesim geliyor maalesef ki. Ama bu dediğim gibi her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir diyorum ya ben çoğu zaman. Aslında bu olaydan da siz görmeniz gerekenleri göreceksiniz. Sizin yaşam yolunuzda, yaşam amacınızı hatırlatacak şeyler bunlar. Birine para veriyorsan karşılığında nankörlük görüyorsan bir daha burada kendine dönmeni söylüyordur. Ya da oradaki mesaj nedir onu görmen gerekiyor. Birine iyilik yapıp manevi bir yardımda bulunup nankörlük görüyorsan yine orada bir alman gereken mesaj var. Burada yaşaman gereken bir olay var ise, durum var ise senin burada asıl görmen gereken şeye çevirmeye çalışıyor seni. Yani sen evet gözyaşı döküyor olabilirsin, üzülüyor olabilirsin, incinmiş olabilirsin. Ancak buradaki durum sana diyor ki niye yine yolundan döndün? Niye yine kendinden vazgeçtin? Kendinden vazgeçtiğin an bir olay yaşamışsın ya da yaşıyor olabilirsin.
Şu anki gidişatım bu. Sen ne zaman ki bugün kendim için şunu yapacağım diye karar versen geceden ya da bir gün iki gün önceden, bu hafta kendime ayıracağım. Spora gideceğim, sağlık kontrollerimi yaptıracağım, yeni bir derse, yeni bir kursa, yeni bir işe başlayacağım ve bundan sonra kendim için şunu şunu yapacağım diye karar aldıktan sonra başkalarına fedakarlık yapma yoluna dönüş yaptıysan, hani unuttuysan, şey var ya böyle bir yolda giderken karşılaştığın kişiyle takılıp gittiğini düşünsene. Mesela diyelim ki dişçiye gideceksin. Yolda arkadaşını görüyorsun. O an dişçiye gideceğini unutuyorsun ve arkadaşının hadi gelsene benimle şuraya gidelim dediğini düşün. Tamam mı? Sen de ona dişçiyi unutuyorsun o anda. Gidiyorsun ve arkadaşının işlerini yapıyorsun gibi düşün. Söylediğim şey buna bu de, yani <laughs> şöyle söyleyeyim. Söylediğim şey buna çıkıyor. Anladın mı? Tamamen unutuyor zihnin kendini ve başkalarına adıyorsun kendini ki bu verdiğim örnek basit bir örnekti. Belki daha büyük fedakarlıklar, daha büyük oluşumlar. O yüzden sen burada sevdiklerinle sınanma da söz konusu. Yani birazcık böyle sözleri sana ağır gelebilir gibi görünüyor. Burada karşındaki bu kişi sanki sana hesap soruyor. Sen şöyle bir durumdasın. Arada da bir kişi var. Bak arada da biri var. Bu hayatında biri sana ön ayak oluyor, kol kanat geriyor gibi de görünüyor. Ama bak seni savurmuş. Bak seni geriye doğru savuran bir durum var burada. Yani birisinin öfkesinden dolayı savrulma durumu var. Araya giren biri gözüküyor. Söz verdin, sözünde durmadın diye kızılıyor olabilirsin. Söz verdin, bana bunu yapacaktın, yapmadın diye kızılıyor olabilirsin. Kızıyor olabilirler. Yani burada benim kötü günde neden yanımda yoksun diye kızıyor olabilirler. Beni neden bıraktın, neden terk ettin diye kızıyor olabilirler. Herkesin dediğim gibi farklılık gösterir. Hepinizin, bütün oğlakların. Ama burada gel görelim ki bir karşılıklı güven kaybı söz konusu. Yani aslında yanlış anlaşılma da söz konusu olabilir hayatınızda. Buna da açıklık getirin ama siz ne söylerseniz söyleyin karşıdakinin inandığı kadar olacaksınız. Şimdi ben burada ne söylersem söyleyeyim, hepiniz benim kendinizde kendi algılarınıza göre sözlerimi algılarsınız. Mesela yorumlarda da böyle yazanlar oluyor ya. Mesela bazılarınız çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. İşte anladığınızı yazıyorsunuz. Aa evet işte hayatımda bu oldu. Şundan da çok iyi mesaj. Evet Esma Hanım, söyledikleriniz bize, işimize çok yarıyor. Yani en azından hayatınızda kullanabildiğiniz kısmını kullanıyorsunuzdur. Öyle yorum yazan var ki kişi kendi kapasitesi kadar hiçbir şey algılamamış oluyor söylediğimden. Tamam mı? Mesela Hakaret yazabiliyor, negatif bir söz yazabiliyor. Çünkü kendisine karşı duygusu bu. Yani kendisine zaten içsel olarak hakaret ediyordur bu kişi. Kendisini aşağıda gördüğü için karşıdakinin sözünü de kendisini aşağılanmış hissediyor. Şimdi ben burada ne kadar negatif konuşursam konuşayım, sen kendinde negatiflik hissetmiyorsan benim sözlerim tesir etmez. Dersin ki Esma Hanım fincandakini söylüyor, söylemek zorunda. Ben hiç üzerime alınmıyorum. Çünkü sen kendini iyi görüyorsundur, mutlu görüyorsundur ya da hiç kötü bir şekilde kendini nitelendirmiyorsundur. Birinin sözüyle de kendini aşağıda görmezsin çünkü. Ama benim burada söylemek istediğim, hayatınızdaki yaptığınız fedakarlıklar size diken olarak gelmiş. Üzülerek söylüyorum. Yani ben burada fedakarlık yapmayın da demek istemiyorum. Demem de fedakarlık seni iyi hissettiriyorsa tabii ki yaparsın. Sevdiklerine herkes fedakardır. Ancak burada sana özünde frekansını düşürebilir. Frekansını düşürürse kendine olan saygını yitirirsin. Ama şunu söyleyeyim. Hayatında ne yaşarsan yaşa kendini başkalarının sözüyle nitelendirme ve görme. Sen kendin ne hissediyorsan kendinle ilgili kendini hep özünde yücelt. Kendini başkasını, birisi sana çok affedersin salak dediyse salak mı oluyorsun? Hayır, hiç alakası yok. Aksine mesela biri bana bunu dese ben derim ki ben çok zekiyim, Allah'a şükürler olsun. Senin söyle hiç önemsemem bile, biliyor musunuz? Lütfen siz de böyle olun. Evet. Şimdi fincanın iç bir kısmını çevirince birden neşe geldi ses tonuma. Böyle içime de bir neşe enerjisi. Bakın aslında negatifliğin sonucunda bir neşelenme gelecek size ve diyeceksiniz ki iyi ki bana bunları görmüşüm de sizi de hayatımdan çıkarmışım. İyi ki bana bunu yaşattınız da paramın kıymetini bildim. İyi ki bana bu lafı söylediniz de ben kendime dönüş yaptım. Belki kendime dönüş yapmayacaktım. Belki rehavet çökecekti, rahat edecektim. Bak, yaşadıkların her şey göründüğünün tersidir ve hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Gerçekten bunu yaşayacaksın. Sanki sen öyle bir karar alacaksın ki hayatındaki nankörlükler senin bulunduğun yerden çıkıp hayat amacını sana hatırlatacak. Mesela sen şöyle bir oğlak olabilirsin. Gezmeyi çok seven ve şehir şehir, ülke ülke gezmek isteyen bir oğlak olabilirsin. Ama şu an bulunduğun şartlar asla buna izin vermiyordur. Sevdiklerine yaptığın fedakarlıklar, aile ortamın. Ama öyle bir noktaya geleceğin görünüyor ki başarabilirsen, yapabilirsen insanların yaptıkları bu nankörlükler seni yerinden kaldıracak. Belki hiçbir yere gitmeyeceksin. Yine aynı yerde duracaksın ama seçtiğin işler farklı olacak, adımların farklı olacak. Onu da söyleyeyim. Evet, pardon.
Sık sık saate baktığın zaman mesela 3-3-3'ü görüyorsan, 4-4-4'ü görüyorsan, belki 4-8-4, 2 bilmem ne. Bunları görüyorsan bak lütfen. Telefon Google'dan araştır. Bunun saat anlamı nedir diye. Melek sayısında anlamı nedir diye. Veya numerolojide anlamı nedir diye. Çift saatler görüyorsanız, yani ard arda rakamlar görüyorsanız aynı işte illaki 1 1 1 1 1 olması değil de 2 2 2 2 değil de 2 4 2 olur, 4 8 4 olur vesaire, anladınız mı? Bunların anlamlarına bakın. Orada okuduğunuz şeyler de işinize yarayacaktır. Sanki bir yerde bir paranızı bir yere koymuşsunuz. Yani böyle 100 lira 200 lira bir yere tıkıştırmışsınız. <laughs> Onu bulup sevineceksiniz ya da başkasının bir parasını bulup sevineceksiniz. Onu da söyleyeyim. Burada sadece para değil, belki kiminiz altın, kiminiz bir bulamadığınız bir kıyafet, belki bir yerde unuttuğunuz bir şey, bir şey bulacaksınız. Diliyorum daha üst ve güzel bir şey. İş isteyen iş bulsun. Aşk isteyen aşk bulsun. Herkes istediği şeyi hayrına kolaylıkla bulsun. Bir de size uyguladığım, ya mutlaka Instagram'da görmüşsünüzdür sevgili ol. Şu şeyi de bir düşürebilsem. Neyse, çok fincanı parçalayacağım <laughs> artık tabağa. Şimdi size bir şey öğreteceğim. Biraz sonra fincanın sonunda dilerim aklımda kalır. Ya da şöyle hemen dur, defter yanımdayken öğreteyim. Söyleyeyim yani. Şimdi bakın. Şöyle. Diyelim ki ben ne istiyorum? Bir kitap istiyorum, <laughs> tamam mı? En çok komik bir örnek gibi gelmesin ama böyle hani kendi hayallerimden bahsetmemek için bundan bahsedeceğim. Şimdi telefonunuzda kendi WhatsApp'ınıza, WhatsApp bölümünüze şunu yazın ya da işte bir deftere yazın ve o defteri unutun gitsin o kağıda, o yazdığınız şey, tamam mı? Ben böyle bir şeyle ilgili çok güzel bir gelişme yaşadım. O yüzden size de öğretmek istiyorum. Diyelim ki ben işte ne istiyorum? Kitap ismi işte nokta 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 kitap aldım. Tamam mı? Ne kadar güzel yazdım. Ben kameradan baktığım için göremiyorum. Bir dakika şöyle bir daha yazayım. Aldım nokta. Aldım u. Tamam. Bir şey istiyorsunuz. Diyelim ki ev istiyorsunuz. İşte bahçeli. Hemen bir daha şuradan yazayım. Bahçeli, müstakil, Bir ev aldım. Ve sonuna da bunu yazacaksınız. Tamam mı? İngilizce bilenler biliyordur. Bilmeseniz de hiç önemli değil, gerek yok. Ama bir de şunu fark ettim bakın. Ben buna benzer ama başka bir hayalimle ilgili bir şey yazmıştım, tamam mı? Sonra ben bunun olduğunu 3-5 ay sonra bir gün bir yerde notlarım arasında buldum ve ağzım açık kaldı, tamam mı? Sonra şunu fark ettim. Ben sadece böyle dümdüz bir cümle yazmışım. Bir şeyle ilgili, hayallerimin arasında bir şeyle ilgili, tamam. Ama ben şunu fark ettim. O yazdığım şeyin hiç, sadece böyle düz bir cümle yazmışım. Şunu yazmamışım. Hayırlısı ile ve kolaylıkla ya da işte hayırlısı ve kolaylıkla gelsin diye yazmamışım. Kameradan <laughs> yazdığım için ne kadar karışık kuruşuk yazdım. Neyse, söylemek istediğim şu ki bir hayalinizi yazın, yaptım diye aldım ya da işte şu kişi bana şu kadar borcunu verdi yazmadan önce şu kelimeyi yazıyorsunuz ve nokta koyuyorsunuz, tamam mı? Ve bu cümleyi unutuyorsunuz. Bu hayalinizi atın bir köşeye gitsin. Benim başıma gelmiş, ben o istediğim şeyi yaşamışım, tamam mı? Sonrasında 4-5 ay sonra notlarım arasında, tabii yüzlerce binlerce kağıt ve defter olduğu için <laughs> onu yazdığımı da unutmuşum, tamam mı? Unutmuşum işte. Sonra dedim ki Allah'ım şükürler olsun. Ama neyi fark ettim? Hayırlısı ve kolaylıkla yazmadığım için o şey biraz bana böyle üzülerek geldi. Güzel sonuç getirdi ama üzüldüm, sonra kazandım. Anladınız mı? Kaç ay önceki bir meseleyi işte anlatıyorum size. Bunu da notlarım arasında gördüğüm için size söylemek istedim geçen gün. Şunu da bilin. Hayattan, yaradandan istediğiniz şeylerde ne zaman olacak diye beklemeyin. Tamam mı? Yazın, atın bir köşeye. Allah'ım sana tevekkül ediyorum. Sen ver, istersen verirsin, istemezsen vermezsin. Ama ben iman ettim. Sana güveniyorum. Bu kadar. Tamam mı? Şimdi tabağa geçelim. Bu güzel haberi size verdikten sonra gerçekten inanarak yaptığınız her şey bir gün geri dönüyor size. Evet. Tabakta bakalım, bakalım. Güzel, çok tatlış bir kız çocuğunun saçlarını görüyorum. Evet, bir kız çocuğu hissettim. Etrafınızda dikkatinizi çekecek böyle ama şöyle bir annesizlik acısı içinde de olabilir, onu söyleyeyim. Belki annesi vardır, annesiyledir ama annesiz kalma duygusu var bu çocuğun. Bu sizin kendi çocukluğunuzda annenizden mahrum kalmanız da olabilir. Belki annenizle büyümüşsünüzdür ama anne sevgisi eksikliğini hissetmişsiniz. Şu anda da bunu hissediyor olabilirsiniz. Şu an anneniz hayatta olabilir ama Anne neden beni sevmedin diye bir hissiyat var burada. Yine de her şeye rağmen annenizle bakın aynı ağız şekli, bakın aynı ağız şekli şuradaki, bakın ters M, ters M. Bu ikisinin de ağız şekli aynı. Bu kız çocuğu anne ile ilgili aynı konuşmalara sahip. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi geniş kapsamlı açıklamasını yapacak olursak. Şu an büyümüşsünüz diyelim ki kız çocuğuysanız, erkek çocuğu, yani erkekler de dinliyor bu videoyu. Büyümüş bu yaşta dinliyorsunuz ya beni. Annenizin aynısı olmuşsunuz. Aynı şekil konuşuyorsunuz. Ağız, çünkü ağız kısmı aynı şekil. Bunu fark edeceksiniz. Annem gibi konuşuyorum ya ben. Ben oysa ki hiç annemin konuşmasını beğenmezdim diyenler de olabilir. O gurur duyuyorum annem gibi oldum diyenler de olabilir. Annemin bakış açısıyla baktığım için çok üzgünüm diyenler de olabilir. Annem gibi bir kayınvalide olduğum için üzgünüm diyenler olabilir. Annem gibi kalp kırıyorum ya da annem gibi çok güzel konuşup insanların kalbini kazanıyorum diyenler de olabilir. Ama sonuç itibariyle anneniz gibi konuşmaya başlamışsınız. Görünen budur. Şu an bir de ikinci açıklamasını yapayım. Annesinden mahrum kalan bir kız çocuğu gibi olan bu düşünen bu kişi şunu hatırlasın. Bir şekilde o anne sevgisini eksikliğinden dolayı çok fedakarlık yapmışsınız görünüyor. Eğer şu an evet Esma Hanım gerçekten annem beni sevseydi, babam beni sevseydi ben bu kadar fedakar olmazdım, kendimi bilirdim, kendim için yaşardım diyorsanız ama şu an farkındalığınız arttı, artık anne babayı suçlama noktasından çıkmanız gerektiğinin farkına varın, olur mu? Onlar yaşlanmıştır, orta yaştadır vesaire. Siz artık kocamansınız, kocaman kocaman insanlarsınız ve herkes kendi hayatının sorumluluğunu kendi eline alması gereken bir noktada. Hatta öyle insanlar var ki 70 yaşında ölmüş, artık neredeyse tövbe yarabbim kemikleri kalmamış anne babasını suçlayan insanlar bile var. Yani hani artık bu noktadan çıkmak gerekiyor. Bu kurban psikolojisidir. Hayatta insan yapmak istemediği bir şeylerin suçunu gider anne babasına atar zaten ama oğlaklar böyle değillerdir. <laughs> Oğlak burcu böyle değildir, değil mi? Evet. Şimdi şöyle bakalım. Burada bir aşk var. Gizli gizli aşkınızı gözetliyorsunuz. Bakın şurası. Önce bir görmemişler sizi. Sonra üstten baktınız. Şimdi şu anda telefondan, işte Instagram'dan, işte sosyal medya hesapları neresiyse, WhatsApp'tan, nereden takip ediyorsanız sevdiğiniz kişiyi bol bol böyle onu, eğer kavuşamayan bir oğlaksanız çaktırmadan, hani bu takip ediliyor ya, ne diyorsanız ona bilmem ben.
Böyle takip edenler görüyorum. Evliyseniz, nişanlıysanız, sözlüyseniz, ilişkiniz varsa, sevgiliyseniz de böyle habire böyle üst üste mesajlarla sürekli o kişiyle iletişim halinde olacağınızı hissettirdi bana, haberiniz olsun. Yani ama bunun sonu nedir? Yine özüne dön, özüne dön, kendine dön, kalbine dön, hayatının merkezine kendini koy, kendini koy. Çok başkasının üstüne düşme mesajı veriyor burada. Kendine bak, kendine dön. Niye spor yapmıyorsun? Niye sağlıklı beslenmiyorsun? Niye kendine bakmıyorsun'a döneceksiniz, haberiniz olsun. Söylemesi benden. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.